Arkadaşlar selam. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Kan şekerleri kontrol altındadır. Ee, bugün bir misafirim var, konuğum var. Rafet abi. Ee, kendisi karate antrenörü, aynı zamanda da uluslararası hakem. Ee, kendisine diyabetle ilgili birkaç soru soracağım. Özellikle işte spor yapmak istiyoruz ama e, çok da aslında riskli durumlar söz konusu olabiliyor. İnsülin pompası ve sensör, sensör kullananları onları ayırıyorum. Hani orada biraz daha kan şekeri takibi kolaylıkla olabiliyor ama kalem insülin kullananlarda hipoglisemi riski biraz daha yüksek olabiliyor. Dolayısıyla spor yapmaktan da imtina ediyoruz. Rafet abi de e, uzun yıllardır e, spor camiasının içerisinde e, kendisinden, tecrübelerinden yararlanmak adına bu videoyu çekiyorum. O yüzden çok teşekkür ederim abi konuk oldun kanalıma.
Her zaman her daim memnuniyetle Mustafa Bey. E, bilgi dağarcığıma dayanarak ben de bir şeyler söylemeye çalışayım. Spor sağlıktır öncelikle.
Evet.
E, bunun e, yaş e, kategorisi e, anlamında çocuklar yaş kategorisi, yetişkinler ve yaşlılar kategorisi anlamında bir e, ayrım da yapabiliriz. E, bunların haftalık çalışma e, saatleri, periyotları bunlar farklı farklı gruplar halinde antrenman biliminde belirtilmiştir. Fakat e, konu e, insülin bağımlısı hastalar konumuna geldiği zaman tabi burada bir sağlık uzmanı ve hekimi tarafından e, konunun açıklanması daha uygun olabilirdi. Ancak ben de antrenman bilimi açısından kendi e, bilgime dayanarak bir şeyler söylemek istiyorum. Tabi burada diyetisyen konumunda değilim fakat bir diyetisyen hekimin nezaretinde onun verecek olduğu programlara uygun e, beslenme yapıldığı sürece antrenmanlara katılım sağlayabilirler. Fakat burada profesyonel anlamda antrenman değil, bir yarışmacı anlamında e, değil, fakat sağlık açısından e, kendisinin e, aerobik çalışma yaparak vücut e, gücünü, kondisyonunu, sağlığını korumak amacıyla haftanın belirli günlerinde, ama yine de söylediğim gibi diyetisyen hekimin öngörmüş olduğu programlara uyarak spor yapmasında kanaatimce herhangi bir sakınca yoktur diye düşünüyorum.
Evet. Abi ben genelde şöyle bir taktik uyguluyorum. Mesela koşu bandı var. Ee, bir de yürüyüş bandı var. Ben mümkün olduğunca yürüyüş bandını tercih ediyorum. Yani koşmuyorum. Koştuğumuz zaman hani daha fazla hızlı enerji tüketimi oluyor. Orada işte hipoglisemi, hızlı bir kan şekeri düşüklüğü söz konusu olabiliyor.
Ama senin de bahsettiğin gibi daha böyle hafif hareketlerle, işte jimnastikvari hareketlerle biraz kasları çalıştırmak, biraz ufak ufak da enerji tüketmek herhalde en sağlıklısı olsa gerek.
Ben buna katılıyorum. Ee, şöyle düşünelim. Yalova'mız çok güzel. Mustafa Bey, malum biliyorsunuz, İskele Meydanı'ndan başlayınız.
Evet.
Tigem, Tigem'e kadar yol güzergahımız, e, sahil yol güzergahımız çok enfes, güzel, güzel bir sahil boyutumuz var.
Evet.
Yalova'mız da çok güzel. E, sağlık açısından burada tabii yürüyüş yapmak çok iyi. Ancak buradaki yürüyüşümüz de e, postacı yürüyüşü diyelim biz buna. Yani vitrin yürüyüşünden e, değil de e, postacı yürüyüşü yapalım. Ne demek bu? Belli bir tempomuz olsun. Kendimizi spor için çıktığımızı, e, spor yapacağız o anlamda bir aktivasyonum var şu anda diyerek o düşüncede e, o sporumuzu yapalım. Vitrin yürüyüşü yapmayalım.
Evet.
E, vücudumuzdaki nabız atışımızı sağlığımızın öngörmüş olduğu yaş kategorisine göre ayarlayalım. Yani bugün e, dört yüz metreci, sekiz yüz metreci, bin iki yüz metrecinin yapmış olduğu e, o tempodaki yürüyüşü belli bir yaş kategorisinin üzerindeki kişiler yapamayacağı için kendimizi doktorumuzun e, söyleyecek olduğu e, tavsiyeler üzerinden giderek efendim bir kardiyoloji uzmanının ölçümleri vardır. O ölçümlerine göre bizim yaş e, kategorimize göre e, nabız atışlarımız var. Bu nabız atışlarını fazla yükseltmeden efendim bir tempo içerisinde spor yapmamızda bir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Sahilde yürüyüşler yapalım, oksijen alalım ve bu e, tabii nihayetinde sizin söylemiş olduğunuz konumuzla onunla ilgili e, bir diyetisyen hekiminde e, tavsiyesi üzerine şu gıdalara dikkat et, bunları yersen daha uygun olur anlamında ondan sonra spora devam edebilirsin derse herhangi bir sakınca yoktur diye düşünmekteyim.
Evet. Bir en son dahiliye doktoruna gittiğimde bana şunu söyledi. Ee, özellikle vücutta biriken fazla şeker e, insanın hani baldır kısımlarında çok stok yaparmış. Hani yürüyüş yapmayı vesaire o yüzden e, daha çok öneriyor doktor da. Yani birkaç kez doktora gittiğimde özellikle bana bunu söyledi. Hani bir bodybuilding yapar gibi böyle ağırlıklara girip böyle kanter içinde kalmanın aslında diyabet hastalarına çok da faydasından ziyade zararı olduğunu belirtmişti.
Mustafa Bey şöyle söyleyeyim. Tabii tabii ben çok iyi anladım konuyu. E, ağır spor yapmayacağız.
Evet.
Yani bir yarışmaya yönelik e, bir spor antrenman e, periyodumuz olmayacak. Programlamayı o şekilde değil. Hafif sağlık açısından Kendimizi iyi ve zinde hissetmemiz açısından uygulayacak olduğumuz programlar var. Bunları bir antrenman bilimcisi, bir yakınınız, bir spor salonundaki bir hocadan da takviye alarak bunu periyotlayarak e, sporunuzu yapabilirsiniz. Bunun sağlık açısından e, sizi çok mutlu edeceğini düşünmekteyim. E, diyet konusu anlamında da herhangi bir sakıncası olacağını düşün, düşünmemekteyim. Öyle ağır yüklerin altına girerek spor yapmayı e, sadece onu yarışmacılar yapsınlar diye düşünmekteyim.
Evet. Aynen. Arkadaşlar son dönemde özellikle bir sporla ilgili şu dönemler tam yaz öncesi spora başlanalım, işte yazın kiloları verelim, fit olalım şeklinde e, soruların çok yoğun olduğu bir dönem benim için de. Sizlerden bu anlamda özellikle Instagram'dan çok fazla soru geliyordu. Ee, hani bir kısmını ben cevaplayabiliyordum ama daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir, hep işi uzmanına danışmakta fayda var. Ee, bilir, bilen kişiden bilir kişi raporu şeklinde doğru bilgileri alıp sizlerle paylaşmak e, daha önemli. E, Rafet Hocam da e, spor camiasında e, yıllarını vermiş birisi, e, profesyonel birisi.
Çok teşekkür ederim.
Dolayısıyla onun bu tecrübelerini de sizlere aktarmak istedim. E, abi var mı son söylemek istediğin takipçilerimize?
Şöyle söyleyeyim, e, belli bir yaş grubunun üzerinde olan e, kişiler spor yapmadan önce e, bir kardiyoloji uzmanına tarafından bir sağlık kontrolünden bir geçsin. Eğer ulaşılamıyorsa bir aile hekimi tarafından bir sağlık kontrolünden geçsin. E, bu doğrultuda hekimin de verecek olduğu öneri gereği e, sporunu yapabilir. E, ama e, nihayetinde sağlıklı bir bireyin her gün en az beş kilometre bir yürüyüş yapmasını istiyorum. Aerobik anlamında ciğerlere oksijenin girmesini istiyorum. Dokulara, hücrelere varana kadar o oksijeni hissetmemiz gerekiyor. O nefesi alırken ciğerin üst kısmından değil, diyaframdan ciğerin e, oksijeni almamızın e, yöntemleri var, şekilleri var. Bir spor antrenörü tarafından bunun e, bilgilendirilip o doğrultuda o bilgiyi aldıktan sonra spor yapmasında fayda var diye düşünüyorum. Yani konu e, ciğerden nefes alırken bu şekilde değil, diyaframdan kullandığımız zaman daha sağlıklı bir şekilde oksijeni alıp e, analiz e, ettiğimizi göreceğiz ve e, kendimizi daha iyi hissettiğimizi anlayacağız.
Zaten abi şöyle e, nefes dediğimiz olay başlı başına başka bir olay, büyük bir olay. Hani bununla ilgili koçlar var, birçok e, bu anlamda teknikler var, nefes alma teknikleri vesaire. E, Yani onu da ayrı bir videoda gene değerlendiririz ama dediğiniz gibi e, nefes alıp vermek bile diyaframdan, e, diyafram aracılığıyla nefes alıp vermek bile çok artı e, sağlayan bir uygulama aslında.
Çok doğru, katılıyorum e, konuya size. Aynı zamanda bir de spor yaparken e, ilk etaplarda birkaç günlük e, dönemlerinizde vücudunuzda ağrılar ve sızılar olacaktır. Ama buradaki ağrı ve sızılar e, kaslarınızın spora alışkın olmadığından kaynaklanan e, ağrılar diye düşünelim. E, fakat bunlar çok tatlı ağrılar, hafif kaşıntılı bir şekilde olabilir. Bunu masaj yaptıktan sonra ortadan kaldırabilirsiniz. Pes etmek yok. Spora devam diyoruz. Yorulduğunuz zaman tabii ki dinleneceksiniz. Üstüne üstüne gitmeyiniz. Bunu zamana bırakarak aşamalar halinde çok iyi e, hissettiğiniz dönemlerde biraz daha üzerine biraz antırım, e, artırım yapmak suretiyle sporunuza devam ediniz. İlk günlerde bacaklarınızda ağrılar falan olacaktır. Orada biriken, spor yapmadığınız için biriken bir takım asitler var. Bunların atılması gerekiyor. E bunlar da neyle olur? Spor yaparak olur. Açma, germe yaptıktan sonra ısınma hareketleriyle e, en az bir e, on beş yirmi dakikalık ısınma hareketleri yaptıktan sonra aktivasyona başlayabilirsiniz. Bir anda yüklenmeyiniz. Durağan haldeki kalp ve nabız atışlarının aniden aktivasyona girdiği zaman belirli bir yaş gruplarında hafif problemlere sebebiyet verecektir diye düşünmekteyim. Açma, germe, ısınma olmadan spora başlamıyorsunuz. Öncelik tabii kılık, kıyafet spor yapmak için çok önemli. Ayak sağlığınız açısından yürüyüş yapacaksanız yürüyüşe uygun spor ayakkabılarıyla birlikte efendim e, ön hazırlık yapmanızda fayda var diye düşünmekteyim.
Abi çok değerli, kıymetli bilgiler paylaştınız.
Rica ederim, her zaman her daim.
Vallahi çok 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 teşekkür ederiz. Takipçilerimizin birçok sorusunu da yanıtlamış olduk.
Memnuniyetle.
Ee, ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Memnuniyetle e, sizleri ben de takip ediyorum Mustafa Bey. Başarılı çalışmalarınızı e, izliyorum. Bilgilendirmelerinizi de takip ediyorum. Ben de e, bu sohbeti yapmaktan çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi. Sağ olun. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yine Rafet Hocama sormak istediğiniz sorular varsa da videonun altına mesaj olarak atarsanız belki devam videosu da gelebilir, e, sorularınızı yanıtlamak adına.
Sağlıcakla kalınız, spor yapınız.
Hoşça kalın.